Biz sizi Twitter'da aradık, siz de bizi buldunuz.
Aynen.
Hadi bakalım girelim yavaş yavaş ya. Stüdyoyu kaç NESCAFÉ Xpress'e verirsin?
elli.
Toplanın arkadaşlar, toplanın. Elde araba yok.
Nesne aracıyla seni götürebiliriz.
Böyle iş olur mu ya? Ya! <laughs> Bu ne? <laughs> Tekneni çok beğendik, çok sevdik. Bir kere dümenine geçmem için kaç tane NESCAFÉ Xpress istersin? İki tane. İki tane, anlaştık. NESCAFÉ Xpress'le her şey mümkün arkadaşlar. Korsan bile olabilirsiniz. Hangisini kapatsam? NESCAFÉ Xpress'le az sonra dalacağız. Dün akşam motosikletimi almışlar. Sabah da yerine araç verdiler. Şaka. Vallahi şaka.